Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Korona günleri nasıl geçiyor abi? Korona ile aran nasıl?
Evdeyiz. Adliye hasretiyle yanıp tutuşuyoruz. Çok o sevmediğimiz aman duruşmalar geç bitiyor, aman şöyle oluyor, aman böyle oluyor dediğimiz adliyenin hasretindeyiz tabii. İşimizin gücümüzün hasretindeyiz. İnşallah bir an önce biter. Selamete çıkarız, onu bekliyoruz.
Abi ilginç bir sorun var sana. Devlet neden kamulaştırma yapar?
Hadi bakalım. Çok ilginç hakikaten. Devlet neden kamulaştırma yapar? Devlet ihtiyaç sebebiyle kamulaştırma yapar. İhtiyacın adı nedir? Kamu. Kamu menfaati, kamuya tahsis etme ihtiyacı bir taşınmazı devletin kamulaştırma yapmasının amilini oluşturur, sebebini oluşturur. Dolayısıyla devlet der ki benim imar planımda, imar altlığımda burası okul yeri olarak ayrıldı, işte şurası yol olarak ayrıldı, burası sosyal tesis olarak ayrıldı, ne bileyim fabrika alanı olarak ayrıldı filan. Bunlar kamu hizmetine tahsisli taşınmazlardır ama gel gör ki bu taşınmaz şu anda özel mülkiyettedir. Üçüncü bir şahsındır, devletin değildir. Benim dolayısıyla bunu kamulaştırmam gerekir der ve kamulaştırma yapar. Zaten böyle bir amaç olmazsa devlet işte neden kamulaştırma yapar, bunun nedeni olmazsa bu kamulaştırma kararı iptale tabi olur. Gidersin idare mahkemesine, dersin ki burada kamu yararı yoktur. Burada keyfi bir kamulaştırma kararı vardır. Bunun iptal edilmesi gerekir. Siyasi dersin, keyfi dersin, pek çok sebebi olabilir kamu yararından başka. Yani burada bilinmesi gereken şey şu: kamu yararından başka bir sebebi varsa iptal olur.
Yani burası ileride değerlenecek deyip bir yeri kamulaştıramaz yani.
<laughs> Yok, devlet tacir olmaz.
<laughs>
<laughs> Şimdi sen bakma tabii. Ne vergi verirken ne efendime söyleyeyim çeşitli mali işlemler yaparken devlet hiçbir zaman böyle şey değildir. Nasıl derler? Ona eski tabirle alacağına şahin vereceğine karga derler. Devlet öyledir. Ama tabii devlet kâr amacı güdemez. Devletin asıl güttüğü amaç kamu hizmetidir, kamu yararıdır. Dolayısıyla kamu yararı için, kamu hizmeti için yapar. Ya burası ileride değerlenecek, dur şurayı alalım da efendime söyleyeyim yarın bir gün satarız, para kazanırız diye devlet kamulaştırma yapmaz. Ama o da oldu. <laughs> Yani onu da anlatırım birazdan. <laughs> O da oldu.
Peki abi vatandaşın kamulaştırmadan nasıl haberi olur?
Vatandaşın kamulaştırmadan nasıl haberi olur? Derler ki Ahmet Ağa senin yoldan işte senin arsadan tarladan yol geçecekmiş diye böyle bir söylenti çıkar. Ya da ne bileyim sizin oralara baraj yapılacakmış. Senin böyle köyde işte 60 dönüm arsa var, hepsi gidiyormuş falan. Böyle haber olur. Bizim de zaten öyle haberimiz oluyor. Çoğu zaman söylentiyle ve o bölgede yapılan planlarla haberin oluyor. İşte hiç plansız bir yer, kadastro parseli mesela. Oraya bir plan yapılıyor ve bir bakıyorsun planda 1/100 binlik planda, belki 1/50 binlikte daha küçük ölçekli planlarda falan bakıyorsun. Aa, benim yerimi işaretlemişler, demişler ki üniversite alanı yapmışlar. Artık orası üniversite alanıysa tabii ki onun ardından kamulaştırma gelecektir.
Yani vatandaşlarımız böyle arsaları, arazileri varsa, zengin vatandaşlarımızdan bahsediyorum. <laughs> Arsası, arazisi bol olan vatandaşlarımız imar planına bakarak taşınmazların ileride kamulaştırılıp kamulaştırılmayacağı ile ilgili bir fikir sahibi olabilirler esas itibariyle. Yani büyük ölçekli imar planlarından bahsediyorum. 100 binlikten, 50 binlikten falan. Bunlara bakarak bir fikir sahibi olabilirler.
Vatandaşın haberi olunca ne yapmalı abi?
Vatandaşın haberi olunca en yakın aile avukatına başvurmak <laughs> suretiyle
Yani ikametgahının en yakınındaki avukatı.
evet, ikametgahının bulunduğu en yakın aile avukatına başvurmak suretiyle demeli ki benim arazimi, arsamı, taşınmazımı kamulaştırıyor devlet diye böyle hasta olmuş gibi gitmeli oraya. Yok tabii şaka yapıyorum, öyle bir şey yok. Bu işten anlayan arkadaşlara başvurmaları tabii çok daha mantıklı ve yerinde bir tercih olur. Çünkü teknik bir meseledir. Birazdan da anlatacağım zaten. Herhalde soracaksındır ve onun cevabını veririm. Teknik bir mesele olduğu için bunu bilen arkadaşlarla yürütmek her zaman daha avantajlıdır vatandaşımız için. Dolayısıyla böyle bir şeyden haberdar olunca ama tebligat almak suretiyle işte senin arsanı kamulaştıracağız, arazini kamulaştıracağız der devlet. Ama işte söylenti çıkar filan. Böyle bir şeyden haberdar olduğunda vakit kaybetmeksizin makul bir zaman zarfında bu işten anlayan bir arkadaşa başvururlarsa herhalde yapabilecekleri en doğru şeyi yapmış olurlar.
Abi bizim de dededen kalma bir arsamız var. Üstüne yol yapmışlar. Ne yapmalıyız?
Bence isabet olmuş. Yani kamulaştırma bedeli yüksek çıkarsa tabii o bir size kazanç olabilir dededen kalma arsa o yani. Ne yapabilirsiniz? Bu arada yapmışlar mı, yapacaklar mı?
Yapmışlar abi.
Daha yaptılarsa geçmiş olsun. Tabii orada kamulaştırma olmuyor bu sefer iş. Kamulaştırmasız el atma oluyor. Kamulaştırma ne? Kamulaştırmasız el atma ne? Biraz ondan bahsedelim. Kamulaştırma dediğimiz şey, devlet der ki ben senin yerini kamulaştıracağım. Aha işte tebligatın, aha işte evrakını hazırladım, işte sana da davasını açtım der. Siz davalı olursunuz, hak sahibi olarak devlet davacı olur. Kamulaştırmasız el atma ise öyle değildir. Kamulaştırmasız el atmada davacı hak sahibidir, davalı devlettir. Çünkü kamulaştırmasız el atmada senin de biraz önce işaret buyurduğun üzere zaten el atılmıştır. Yani zaten yapmıştır yolu. Ve artık o hukuksuz, hukuki temeli olmayan bir işlemdir. Devlet eliyle ika edilen, devlet eliyle yapılan bir haksız fiil niteliğindedir. Ve bu haksız fiilde davacı sen olursun, hak sahibi olur. Ve der ki benim devlet buraya işte geldi, el attı, yol yaptı, bilmem ne yaptı, işte okul yaptı, bana da parasını vermedi. Lütfen bir zahmet mahkeme, sayın mahkeme marifetiyle bunun parasını tahsil etmemiz mümkün müdür dersin. Esas itibariyle böyle olur. Eğer dedenden kalma araziye bu şekilde bir el atma söz konusuysa, bir yol yapılması söz konusuysa hemen yine en yakın aile avukatına başvurmak suretiyle davanı açacaksın.
Yani yol bizim diyemeyiz.
Dersin, o da oluyor. <laughs> Var ya gazetelerde görüyorsun işte Bilmem kaç yılında açılan yolun malikleri işte devletten alamadıkları para sebebiyle dayanamadılar artık. Yola duvar ördüler, kapattılar yolu filan diye çok biliyorsun. İki güne böyle haberler çıkıyor. Olur tabii, yol senin. Yani kapatabilirsin istiyorsan. Tabii onu yapan insanlar var. Bu da aslında gerçekten komik durumlara sebebiyet veriyor. İşte adam diyor 1975'te açılmış mesela yol, hiç farkında değil. Miras bırakanı vefat ediyor, ölüyor. Bir mirası açıyorlar, terekeyi açıyorlar. Bir bakıyorlar ki işte İstanbul'da bilmem ana arterlerden birisi orada kalmış 50 metre, tam da böyle yolun ortasında. Gidiyor 50 metreyi duvarla çeviriyor, bitiyor. Yani <laughs> orada bütün trafik kesiliyor. Böyle komik şeyler de yaşıyoruz. Tabii ki kapatabilirsin. Yol senin yol.
Abi bizim de bir Ahmet abi var.
Hı.
Onun arsasından yol geçmiş. Köşeyi dönmüş abi, zengin olmuş.
<laughs> Onlar da var değil mi? Ya şimdi şöyle, el atma ya da kamulaştırma ikisinden biri fark etmez. Devletin kamu hizmetine tahsis ettiği taşınmazı satın alması aslında. Türkçesi bu. Hukuki terimi, hukuki altlığı, hukuki gerekçeleri, nitelemeleri tamamen farklı olabilir ama vatandaşın anlayacağı dilden bu. Devletin senin arazini zorla satın alması. Tabii mantıken de baktığın vakit zor alım her zaman daha pahalıdır. Yani birisine gidip sen malını ne olur bana sat dediğin zaman adam sana der ki 10 liraydı ama sana 15 der. Yani dün satılık malı 10 lirayken sen gelip alacağım dediğinde 15 olur o. Aslında kamulaştırma da bir nevi böyledir. Kamulaştırma her zaman daha pahalıdır normal satın almada. Dolayısıyla bir nebze böyle hani moda tabirle bir tık pahalı olabilir. Ama işte Ahmet abi zengin oldu. Muhtemelen Ahmet abi o arsasını unutmuştur. <laughs> Oradan da para gelince zengin oldum zannetmiştir. Yahut da biraz önce senin söylediğin gibi dedesinden kalmıştır. O para ona çok bedava gelmiştir. Yine zengin oldum zannetmiştir. Ama yani kamulaştırmada ben bu işi yıllardır yapıyorum. İşte adam zengin oldu. Evet, iyi artışlar yakalandı. Zengin oldu tabiri ben öyle çok ona katılmıyorum. Çünkü bazı şeylerin bedeli yok. Neyin bedeli yok mesela? Adam atadan kalma arazisi 100 senedir orada oturuyor. Satmak da istemiyor, satası da yok. İşte ekiyor biçiyor belki orayı. İşte orada yerleşmiş, orada büyümüş, orada doğmuş falan filan. Bir sürü anısı var, hatırası var, her şey var. Şimdi sen o adama diyorsun ki ben senin arazini kamulaştırıyorum, alıyorum elinden diyorsun. O hatıraların, o anıların, orada yaşanmışlığın, bunun bir bedeli yok. Yani bunun bir bedeli yok. Hangi zenginlik, öyle değil mi? Yani bunu da düşünmek lazım. Dolayısıyla kamulaştırma tabii ki her zaman normal alım satımdan daha pahalıdır. Ama ne kadar pahalıdır? Bir zenginleşme aracı olmayacak kadar pahalıdır. Ben de bugüne kadarki tecrübemde bunun bir zenginleşme aracı olduğunu gerçekten hiç görmedim. Onu söylemeliyim yani.
Abi bizim amcanın da bir arazisi vardı. Barajın altında kalmış.
Ha.
Ne yapmalı?
<laughs> Baraj kamulaştırması. En sevdiğim. Ya şöyle, şimdi baraj kamulaştırmaları daha Nasıl derler? İşin birazcık daha psikolojisinin, sosyolojisinin ön planda olduğu kamulaştırmalardır. Niçin? Onu da anlatayım. Genellikle barajlar işte biliyorsun rezervuar alanı dediğimiz barajın göl kısmı, yani gölü tuttuğu, suyun tutulduğu kısım, su altında kalacak olan kısım kamulaştırılır ve çok büyük miktarda araziler kamulaştırılır. Dolayısıyla seninki kamulaştırılıyorken işte yan tarafta kavgalı olduğun arazinin sahibi, tarlanın sahibininki de kamulaştırılır. Bir anda barışırsın falan. <laughs> Böyle küsler barışır. İşte teyze oğlusuyla küstür, hala oğlusuyla küstür, barışır falan.
Yani bir nevi bayram havası.
Bayram havası değil de şundan dolayı barışıyor. Çünkü yani ikisinin de menfaatini haleldar eden, ikisinin de menfaatini ilgilendiren bir durum var ortada. Ne yapıyor adam ya? En iyisi mi diyor, biz diyor bunu hep bir elden tutalım da diyor, işte şu kamulaştırmayı nasıl yapacaksak yapalım filan diyor. Yani dolayısıyla işin birazcık daha sosyolojik tarafı hem böyle ilginç hikayeleri olan hem de nasıl derler hukuki olmaktan ziyade birazcık daha insanlarla ilişkilerin ön planda olduğu kamulaştırmalardır. Tabii hukuki taraf asla göz ardı edilemez ama baraj kamulaştırmaları ilginçtir. O itibarla sizin Ahmet abi demiştin değil mi?
Amcam abi.
Amcan pardon. O zaman daha şey bir görüş vereyim. Ciddi bir görüş vereyim.
Yani torpilli olursa biraz.
Torpilli görüş vereyim. Şimdi amcanın <laughs> arazisi kamulaştırıldıysa, baraj kamulaştırması söz konusu olan, o zaman amcanın muhakkak etrafındaki insanlarla birlikte hareket etmesi gerekir. Etmelidir. Doğrusu budur. Yani bir araya gelinip yapılırsa bu işler, herkes bir araya gelip tek bir avukata, tek bir arkadaşa bu işin sorumluluğunu yüklerlerse, o şekilde hareket ederlerse daha doğru olacaktır. Çünkü çok basit mantık. İşte bir tane kalemi çıt diye kırarsın ama 100 tane kalem bir araya gelince kıramazsın. İşte kamu gücünü orada engellemek, kamunun tutup da sana istediğin paradan kamulaştırırım arkadaş demesine müsaade etmemek için orada bir araya gelmek gerekir. Çünkü özellikle arazi kamulaştırmalarında arsa gibi değil, yani emsalle gitmiyor iş. İşte şu arsa şu kadarsa benim arsam da bu kadar demiyorsun. Ne diyorsun? İşte buraya domates mi ekilecek, soğan mı ekilecek, patates mi ekilecek? Bunları konuşuyorsun. Bunları konuştuğun vakitte işte bir yere lahana ekilmesiyle arpa ekilmesi arasında dağlar kadar fark var. Mesela şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm dava birinde patates ekildiği vakit 15 lira gelen yer, nohut ekildiği vakit 3 lira geliyor. 15 lira nerede, 3 lira nerede? 5 kat fark var değil mi arada? Yani dolayısıyla oradaki ürün desenini tespit eden şey de oradan işte ne ekilip biçildiği, kim ne kadar ekti, kim ne kadar biçti falan. Yani bunlar insanların bir araya gelip de anlatabilecekleri şeyler.
Bir araya gelmekten kastın abi vatandaşın bir araya gelmesi mi, avukat olarak bir araya gelmem?
Tek bir avukata vekalet verilmesinden bahsediyorum. Yani bir araya gelip tek bir avukata vekalet verilirse o iş daha verimli yürür. Her zaman böyledir baraj kamulaştırmasında. Çünkü tek tek hareket edemezsin. Yanındakine bağlısın. Yani yanındaki komşuna 5 lira verirlerken sana 1 lira veremezler. Ya da sana tam tersi, sana 5 lira verirlerken ona 1 lira verilemez. Ama işte ikisinin farklı avukatı olursa bu oluyor mu? Oluyor yani.
Bu oluyor mu? Oluyor. Bir baraj alanında ben herkesin avukatıydım. Benim dosyalarımda bile oldu. Yan tarafına 1 lira verdiler, öteki tarafı 3 lira verdiler. Düzeltene kadar göbeğimiz yıldızı gördü. Yani öyle olmasına rağmen oluyor.
Kaç kişiden bahsediyoruz peki abi?
İşte artık ne kadar büyükse baraj alanı. Benim 1500 kişinin vekaletini aldığım oldu.
Yani bu kadar kişiyle uğraşması zor olmuyor mu abi?
<laughs> Olmaz olur mu? Oluyor tabii. Ama eğlenceli ama. <laughs> Çünkü neden? Yurdum insanı gerçekten her şeyin en iyisini hak ediyor. Bunu böyle yani hamasi bir şey olarak söylemiyorum. İçlerinde bulunduğum için söylüyorum. Baktığım vakit o kadar tok gönüllü, o kadar aslında ya işte tamam olduğu kadar falan derler ki. Tabii bazı istisnalar olabilir. Onlar kaideyi bozmaz. Senin emeğine de çok saygı gösterirler. Senin yaptığın işe de çok saygı gösterirler. İşim zordu. Şundan dolayı zordu. İnsanları bir araya toplamak, insanlarla birlikte devamlı o işi görmek. Çünkü devamlı bilgi ihtiyacın oluyor. İşte senin teyzenin kızının vekaleti gelecekti. Geldi mi gelmedi. İşte ona bir tebligat çıkacaktı. Dosyayı tamamlayamıyor. Tebligat olmayınca dosya yürümüyor falan. Bu nevi şeylerde tabii ki çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Peki türlü işi yürütmek anlamında, işini düzgün yapmaya çalışan bir avukatın arkasında olmak anlamında inanılmazdır yurdum insanı. Türkiye'nin dört bir yanında yaptım bu işi ve hiç daha bugüne kadar problem yaşadığım, kendi müvekkillerimle ilgili problem yaşadığım olmadı. Ama zor tabii. Yani insanlardan bilgi toplamak zor. O yüzden biraz organizasyon işidir. İşin psikolojisini, sosyolojisini bilmek gerektirir dememin sebebi bu. Bir de insanlarla anlaşabilmek lazım tabii. Yani herkes belirli bir sosyolojide, belirli bir çevrede büyüyor. Herkesin belirli bir şeyi var, algısı var. O şehir dışına çıktığınız vakit, şehir dışında iş görmeye başladığınız vakit, özellikle kırsal kesimde iş görmeye başladığınız vakit o algılar tabii ki çok daha farklılaşıyor. Ve buna idare etmek gerekiyor. Evet, yani o anlamda zordur.
Yani iyi avukatlığın önemi büyük diyebilir miyiz abi?
Tabii büyük. Tabii çünkü hem teknik bir iş hem de daha önce bu işi o çapta, yani o kadar fazla insanla birlikte yapmadığınız vakit onu organize edebilmeniz çok zor. Yani ne istediğini, orada bir kitle var ve o kitlenin istediği bir şey var. O kitlenin istediği şey de aslında çoğu zaman para değil. Yani bazen meslektaşlarımız bunu atlarlar, para değil. Mesela benim bir kamulaştırmamda adam diyor ki işte EPDK ile şirket yapıyordu kamulaştırmayı. İşte maddi mesuliyeti şirketin, işte şirket ne para çıkarsa onu ödemekle mesul. Dolayısıyla tabii normal bir kamulaştırmadan çok daha fazla davalara asıldılar. Ondan önce de şirket işte baraj alanına su verdiği vakit bunu habersiz yapmıştı. Fazla taşkın olmuş, su fazla gelmiş filan. Pek çok kişinin eşyası, evi su altında kalmış bir anda. Dolayısıyla oradaki arkadaşların, oradaki müvekkillerimin isteği çok da para değildi. Yani bu şirketle uğraşalım da <laughs> diyebilirler. Anlatabildim mi? O daha farklı bir mevzu mesela. O daha farklı bir dinamik.
Yani işin psikolojik yönü de bayağı önemli.
Çok ağır. Çok ağır. Yani işin psikolojisi çok ağır.
Bir nevi bir psikolog görevi de görüyorsun avukatlığın yanında, öyle mi abi?
Ya, aslında psikolog tek tek değil. Hani böyle bir boşanmadaki gibi değil ama o kitle psikolojisi evet. Yani o kitle psikolojisini sakinleştirmen lazım. Mesela Şey yapıyoruz, keşif yapıyoruz. Tabii yani ilginç insanlar da var. Yanıma gelip kulağıma diyor ki avukat bey diyor, isterseniz diyor karşı tarafın avukatını biz diyor alalım diyor. Nereye alıyorsun yani? <laughs> Anlatabildim, nereye alıyorsun keşifte? İşte birazcık tartışınca, tansiyon yükselince hemen senin arkana geçip istersen o karşı tarafın avukatını alalım. Yani bıraksan hakikaten alacak ya, al hadi şunu şurada şöyle bir meydanda hayatını atarlar yani. <laughs> Anlatabildim mi? Dolayısıyla oradaki kitle psikolojisini yönetmek önemli. Tabii benim bir kamulaştırmamda mesela miting de yaptılar. İşte patates yazmamıştı bilirkişi. İşte patatesleri yerlere döktüler filan. Dediler ki işte bizim yetiştirdiğimiz patates falan. Yani tabii ki önemli. İş elinizden de kaçabilir, raydan da çıkabilir. Çünkü değişik gerginlikler var. Biraz önce söylediğim gibi sadece para meselesi değil. Adam 100 senedir orada yaşıyor. Atasının toprağı. Diyorsun ki ben buraya baraj yapacağım. Tabii gerginlik olacak. Ne bekliyorsun ki?
Patates iyi bir ürün mü abi?
Patates iyidir, evet. <laughs> Patates iyidir. Şöyle ki patates hiçbir zaman ülkemizde belli bir değerin altına düşmez. O itibarla evet, patates iyidir yani. Yazdırdığınız vakit iyi gelir o.
Halk arasında yani amcam da geçen söyledi. Ceviz ekelim, ceviz iyi getirir falan.
Cevizi öyle ekemezsin canım. Ceviz ağaç, o ağacı orada görecek, görmezse yazmaz.
Ha, yanlış bir bilgi yani.
Ya tabii yani o görmezse ceviz zor yazılır. Öyle olmaz yani, onu bir görecek orada. Ancak zeytin de farklı olabilir. Tabii böyle bakın işte Yargıtay'ın mesela verdiği kararlarla ilgili böyle değişik değişik kararları vardır. Yani o bahçe, kapama bahçe, ceviz bahçesi dediğimiz onu görmesi lazım yani. O görmeden yazılmaz o.
Abi son olarak kamulaştırmayla alakalı söylemek istediklerin varsa.
Kamulaştırma ile alakalı ne söyleyeyim? İşte bu güzel korona gününde <laughs> evde oturduk. En azından işte birazcık işimizden gücümüzden bahsedelim diye geldin. Çok teşekkür ederim. Tabii şunu söylemek lazım. Ülkemizdeki kamulaştırma rejimi çok mu sağlıklı? Değil. Yani onu bir kabul etmek lazım. Yurt dışında bu böyle mi yapılıyor? Benim uğraştığım diğer hukuki alanlarla ilgili tecrübelerimde, yani başka alanlar, ticaret hukuku ile ilgili tecrübelerimde yurt dışındaki meslektaşlarımla konuştuğum zaman onlar mesela bu işi böyle yapmadıklarını biliyorum. Bayağı fikir alışverişinde bulunduk. Orada böyle yapılmıyor. O ihtiyaç, yani kamu ihtiyacı, o ta işte başta sorduğun soruyla ilgili olarak o kamu ihtiyacı, o kamuya, kamu hizmetine tahsis etme meselesi çok daha sert uygulanıyor. Bizde daha yumuşak. O birazcık da bizim herhalde kamuya verdiğimiz, vatandaş olarak kamuya, devlete verdiğimiz, atfettiğimiz değerden kaynaklanıyor. Hani şunları çok duyarsın. İşte devlet buradan yol geçirecekmiş. Varsın helal olsun, geçirsin. Para da istemiyorum. Bu eskiden çoktu. Şimdi artık o kadar yok. İşte şimdi artık o kadar olmayınca birazcık daha kamulaştırma rejiminin düzgün hale gelmesi gerekiyor. Çünkü vatandaş o noktada beklenti oluşturuyor. Eskisi gibi değil. Ya tamam devlet buraya yol yapacakmış, buyursun yapsın değil artık.
Çünkü Ahmet abiler zengin oluyor.
Ahmet abiler zengin oluyor çünkü. Evet yani buyursun yapsın demeyenler zengin olmuş. <laughs> Ya gerçekten eskiden bu olmuş olabilir. Eskiden oradaki Özellikle kırsal kesimde yaşayan vatandaşlarımız arazilerinin değerinin ne olduğunu bilmiyorlar. Yani milyonlarca dönüm arazi, milyonlarca metre arazi. İşte bir tarafından 100 dönümünden de bir yol geçiverse adamın çok da öyle hayatını değiştirecek bir şey değil yani. Eskiden o kadar kıymetli değil. İşte biraz önce söylediğin şeyler de aslında geçmişten gelen birazcık tespitler var orada. O anlamda şimdi öyle değil artık. Şimdi kamuya duyulan saygı tabii ki baki ama şu anlayış da var. Madem buraya bir kamu hizmeti bir kamu hizmetine tahsis edilecek bir şey yapılacak, bir yapı yapılacak, bunun parasının verilmesi lazım anlayışı artık var. Dolayısıyla kamulaştırma ile ilgili söylemem gereken şey şu. Evet, bunun parasının verilmesi lazım ama artık devletin kamulaştırma rejimiyle oynamaması lazım. Kamulaştırma işte kamu ihale kanunundan sonra en çok değiştirilen kanun mesela. Kamulaştırma rejimi en çok değiştirilen, en çok oynanan rejim. Neden? Çünkü devletin kamulaştırma yükü çok fazla. Bütün idarelerin, belediyelerin, üniversitelerin, merkezi idarelerin, bakanlıkların filan kamulaştırma ihtiyacı, kamulaştırma sorunu çok fazla. Kamulaştırma ihtiyacı da var. Geçmişten gelen kamulaştırma sorunu da var. Önceden tabii zaman aşımları vardı. Belli bir tarihten öncesini ödemek zorunda değildi. Artık onlar da kalktı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarıyla, Anayasa Mahkemesi kararlarıyla, yeni düzenlemelerle. İşte biraz önce o artık kamu alsın canım ne olacak helal olsun anlayışının aslında sonuna gelindiğini gösteren gelişmelerdir bunlar. Bunlarla ortadan kalktı. Dolayısıyla bunun bir düzenlemeye ihtiyacı var. İşte yine biraz önce söyledim. İşte lahana ektiğin yer 10 lirayken oraya nohut ektiğin zaman 1 lira oluyor. Ama o toprağa lahana da ekilebilir, nohut da ekilebilir. Doğru bir tartışma değil. O yüzden bilirkişi ne yapıyor mesela? Önce değer neymiş onu kafasında oluşturuyor, diyor. Burası 10 lira gelir herhalde diyor. Ondan sonra o değere göre ürün uydurmaya çalışıyor. Şimdi böyle bir şey olabilir mi yani? <laughs> Ama pratikte olan bu. Tabi burada diyeceksin ki Yargıtay'ın mı suç, kanun koyucunun mu, kimin? Bu geçmişten beri getirilen içtihadın, yani içtihadın ve kanunun birlikte uygulanmasının işte elde kalan bakiyesi. Bakiyesi yani. Bu bakiyeyi iyi kullanacak mıyız? İyi kullanmamız lazım. Buradan bir yere götürmemiz lazım mı? Evet, buradan bir yere götürmemiz lazım. Umarım iyi bir yere gider. Çünkü hem kamuya hem bize hem vatandaşa bir yüktür bunun doğru uygulanmıyor olması, doğru yönetilmiyor olması. Dolayısıyla kamulaştırma ile ilgili söylemek istediğim şey şu. İnşallah daha optimum bir sistem ileriki günlerde, koronadan sonra elimizde olur, elimizde kalır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim sohbet için.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol. Görüşmek üzere.